Herkese merhaba arkadaşlar ve nihayet 2 yıldır beklediğimiz o an geldi çattı. Lego Technic'in 5. 1/8 oranlı Ultimate Süper Arabası çıktı. Ben de daha da beklemeyelim, videosunu bir an önce yapalım diye seti çıktığı gün yani 1 Ağustos'ta Polonya'ya gittim ve aldım. Hem de hediyesi ve Insiders puanlarıyla. Ama minik bir bilgi vereyim. Polonya'da tax free olayı ne yazık ki yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk aracımız 2016'da Porsche'den gelmişti. İkinci araç 2018'de Bugatti'den, üçüncü araç 2020'de kanalımızın da ilk video konuğu olan Lamborghini'ydi ve dördüncü araç da 2022'de Ferrari'den gelmişti. Bu yılda tahmin ettiğimiz gibi Lego ile sağlam lisans ilişkisi olan McLaren'den geldi. Ne yazık ki rengini tutturamadık çünkü daha çok sarı, beyaz veya gri olur diye düşünmüştük. Ama parlak açık turuncu olarak çıktı. Model olarak da şimdiye dek hep markaların yeni çıkan modellerine yer verilmişti. Bu sefer ta 11 yıl öncesinin modeline yer verildi. 2013'te çıkıp 2015'te üretimi biten bir model. Böyle olmasının sebebi de bu aracın ilk hiper hibrit model olması. Evet, Lego bu sefer çıkmış ilk hiper hibrit modele saygı niteliğinde bir modelle karşımıza çıkıyor. Karşınızda McLaren P1. Gerçekte hem 132 kW'lık elektrik motoruna hem de 3.8 litrelik V8 motora sahip. Toplamda 674 kW yani 900 beygir gücünde, sıfırdan 100'ü 2.8 saniye. Üretildiği 2 yıl içerisinde ise sadece 375 adet üretilmiş. Lego modeli ise 3893 parça ile bu görmüş olduğunuz 1/8'lik araçların arasında en çok parçalı araç. Ayrıca Lego Technic'in de en çok parçalı 4. seti konumunda. Bakalım yeni modelimiz beklentileri karşılayacak mı? Hep birlikte göreceğiz.
Kutunun ön tarafında gerçek arabanın arkası ve kabartmalı bir P1 logosu. Arka tarafında ise Lego modelimizin bir fotoğrafı yer alıyor. Yine burada 4 adet bantımız var. Bu bantları kesiyorum. Kutuyu açıyorum. Kutunun kapağını yani ön tarafını kaldırdığımızda gerçek aracın yukarıdan çekilmiş bir fotoğrafıyla karşılaşıyoruz. Bu iki parçadan oluşuyor şu şekilde. Bu kapakların iç yüzünde ise sol tarafta Lego modeline, sağ tarafta ise gerçek aracın fotoğrafına yer verilmiş. Bu kapaklar tamamen açıldığında bu sefer Lego modelin yukarıdan çekilmiş fotosunun baskılı olduğu 3 kutu çıkıyor. Bu 3 kutudan ortadaki birinci, soldaki ikinci, sağdaki ise üçüncü kutu. Önce birinci kutuyu şu şekilde kaldırıyoruz. Birinci kutudan 1'den 10'a kadar olan poşetler ve bir adet numarasız poşet çıkıyor. İkinci kutu bu şekilde kalkıyor. İkinci kutudan 11'den 18'e kadar olan poşetler ve 2 adet numarasız poşet çıkıyor. Üçüncü kutu da kalktı. Üçüncü kutudan ise 19'dan 23'e kadarki poşetler, bir adet numarasız poşet, lastikler ve jantlar çıkıyor. Kutular kalktığında ise altında iki yapım kılavuzumuzu görüyoruz. İki yapım kılavuzu birbirini bu şekilde tamamlar nitelikte. İlk yapım kılavuzu 420 sayfa ve gerçekten görüntüler çok kaliteli. İkinci yapım kılavuzu ise 388 sayfa. Birinci yapım kılavuzunda McLaren, McLaren'in merkezi, McLaren P1, McLaren'in yarış DNA'sı ve McLaren'in Ultimate Araçlar serisi hakkında çok güzel bilgilere yer verilmiş. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, 93'te çıkan F1 modelinden en son 2019'da çıkan Elva modeline kadar hepsi gösterilmiş. Burada açıkçası benim en çok dikkatimi çeken Speedtail oldu. Açıkçası bir Speedtail gelir diye bekliyordum ama ta 11 sene önceki P1 geldi. Olsun, bu model de gayet güzel gözüküyor. Devam ettiğimizde ise P1 hakkında daha çok bilgiye yer verilmiş ve McLaren ve Lego tasarımcılarının birlikte nasıl çalıştığı gösterilmiş. McLaren'in tasarımcısı ve Lego tasarımcılarıyla söyleşi yapılmış. Yaklaşık 40 sayfa çok ilginç bilgiler var arkadaşlar. Bunları bir şekilde okumanızı isterim açıkçası. Ve de modeli yaparken ki kullanmış oldukları prototipleri de göstermişler. Ve tabii ki de bir de podcast'imiz var arkadaşlar. Bu podcast'i de seti yaparken dinleyebilirsiniz. Son olarak modelimizin bir fotoğrafına yer verilip Yapım aşamalarına geçilmiş arkadaşlar. Yapım aşamalarında aracın hangi bölümünü yapacaksak o kısım gösterilmiş ve kısa bilgiler şeklinde anlatılmış. Ben artık hazırım. Siz de eğer hazırsanız başlayalım. Harika yapıma arka süspansiyon ve egzoz ile başlıyoruz. İlk olarak arka diferansiyeli oluşturuyoruz. Bu kısmın önceki yapımlardan farkı olmasa da kullanılan yeni salıncak kolları esnek ve amortisörler de yeni. Bu amortisörler siyah ve BMW motordakinden daha sıkı ve geniş. Monte ettiğimizde hareket etmeye bayağı dirençli. İkinci poşetle önce şasiyi oluşturmaya başlıyoruz. Daha sonra arka kanadı indirip kaldıran mekanizmayı yapmaya başlıyoruz. Egzoz sistemini de yaparak bu bölümü bitiriyoruz. Üçüncü poşetle aracın arkasına devam ederek spoiler'in mekanizmasını tamamlıyoruz ve arkadaki küçük dişli yardımıyla mekanizmanın nasıl çalıştığını daha iyi görüyoruz. İyi düşünülmüş, rahat çalışan ve karmaşık olmayan bir mekanizma. Arka difüzörü de yaparak bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Dördüncü poşetle setin en dikkatle yapılması gereken iki bölgesinden biri olan 7 vitesli şanzımanı yapmaya başlıyoruz. Gitgide işler daha da karmaşık hale gelse de daha karmaşıklarını daha önceden yapmıştık. Size tavsiyem kılavuzdaki iz düşüm çerçeveleri dikkate almanız. Beşinci poşetle vites kutusunun yapımına devam ediyoruz ve burada da yeni bir parça kullanıyoruz. Bu parça harici şimdiye kadar sadece Yamaha motorda kullanılan çatal parçaları da ikinci kez bu sette kullanıyoruz. Vites kutusuna daha fazla dişli eklerken bu dişlerin ve aks parçalarının doğru hizalandığını dikkat etmek gerekiyor. Zaten yapım kılavuzu hata yapabilecek yerleri daha detaylı da anlatmış. Bu bölümü tamamladığımızda vites kutusunu test ediyoruz. 6. poşetle şasiyi ve elektrik motorunu yapıyoruz. Aşama olarak en kısa olan bölüm buydu. 7. poşetle hareketli pistonlu V8 motoru yapıp şanzımanın üzerine yerleştirip arka diferansiyelle yani aracın arka kısmıyla birleştiriyoruz. 8. poşetle E-mod ve hibrit mod arası geçiş yapacağımız bölümü ve aracın orta şasisinin zemin kısmını yapıp aracın geri kalanıyla birleştiriyoruz. 9. poşetle vites değiştireceğimiz bölümü yapıp yerine monte ediyoruz. Sonra aracın ilk turuncu parçalarıyla koltukları yapıp bir önceki bölümde yaptığımız şasinin üzerine yerleştiriyoruz. 10. poşetle şasiyi aracın ön tarafına doğru uzatıyoruz ve vites değişimi yapacağımız bölümü burada tamamlıyoruz. Artık vitesimizi test edebiliriz. Bu bölümde aracın seri numarasının olduğu bölümü de yapıyoruz. Daha sonra ön konsolda yapmaya başlayarak ilk kutuyu bitiriyoruz. Araçta vitesleri değiştirdiğimiz gibi ortadaki kol ile de modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Mod kolu ilerideyken hem elektrik motoru hem V8 motor çalışıyor. Yani hibrit mod bu. Mod kolu ortadayken ikisi de çalışmıyor. Mod kolu gerideyken sadece elektrik motoru çalışıyor. Yani bu da e-mod. İkinci kutu 11 numaralı poşetle başlıyor. Bu bölümde üzerine belli ki zaman harcanmış olan kapıların mekanizmasını yapıyoruz. Mekanizmayı yaparken şok emici parçalardan faydalanıyoruz. Açık ve kapalıyken Yay rahatlıyor. Çalışırken ise sıkışık pozisyon alıyor. Mekanizmayı test ederken kapının kelebek şeklinde açılmasını tam anlamasak da kapıyı yapınca her şey yerine oturacak. 12. poşetle aracın her iki orta alt yan bölümlerini ve hava girişlerini yapıp ilk yapım kılavuzunu bitiriyoruz ama hala ikinci kutudayız. İlk yapım kılavuzundan artan parçalar bu şekilde. İkinci yapım kılavuzunda ekstra bir bilgilendirme yapılmamış, direkt yapım aşamalarına geçilmiş. 13. poşetle ön diferansiyeli yani ön süspansiyon ve direksiyon mekanizmasını yapıp yerine monte ediyoruz. Son olarak direksiyonu takıp testimizi yapabiliriz. 14. poşette ön tarafın şasisini yapmaya devam ediyoruz. Ön konsolu da bu bölümde tamamlıyoruz. 15. poşetle kokpitin üzerini yani aracın tavanını inşa ediyoruz ve bunu yeni A sütunu için kullanılan parçaları kullanarak ön tarafa bağlıyoruz. Eskiden bunun için gevşek rotlar kullanılırdı ve çok kolay bir şekilde elimizde kalırdı. Yeni parça daha sert olduğundan A sütununun ve aracın sağlamlığını arttırmış. 16. poşetle aracın ön kısmının yapımına başlıyoruz. Önce alt kısımları, sonra yan kısım, son olarak da radyatörü yapıp bir sonraki poşete geçiyoruz. 17. poşette ön tamponu yapmaya devam ediyoruz ve aracın ikonik farlarını da bu bölümde yapıyoruz. 18. poşette açılır kapanır destek çubuklu ön kaputu yapıyoruz. Daha sonra kapı mekanizmalarına eklentiler yapıp son olarak ön çamurlukları yaparak ikinci kutuyu da bitirmiş oluyoruz. Üçüncü kutu 19 numaralı poşetle başlıyor. Bu bölüm ve bir sonraki yani 20. bölümde aracın yapımına en çok dikkat edilmesi gereken diğer bölümleri yapacağız. Yani kelebek kapıları yapacağız. Önce sağ sonra sol kapıyı yapıyoruz. Dışa ve yukarı açılan kapılar Ferrari'nin kapı açılışını anımsatsa da çok daha iyi mekanizmalı ve çok daha tok duruyor. Cidden tasarımcılar kafa yormuşlar. 21 numaralı poşette arka kaportayı yapmaya başlıyoruz. 22 numaralı poşette arka kaportanın arka tampon bölümünü inşa edip son yani 23. poşete geçiyoruz. Son bölüme arka çamurluklar ile başlıyoruz. Daha sonra aracın belki de en hoş gözüken yeri olan arka stoplarını yaparak bu devasa kaporta bölümünü ana gövdeye yerleştiriyoruz. Bu sefer daha önceki Lamborghini ve Ferrari'deki gibi ters çevirdiğimizde açılmıyor. Daha sonra arka spoileri yapıp ilk bölümlerde yaptığımız mekanizmaya monte ediyoruz. Son olarak McLaren baskılı fren kaliperlerini takıp Ferrari'den tanıdığımız lastikleri yeni jantlara yerleştirip aracımıza takıyoruz. Tabi Ferrari'de ara verilen çanta detayına McLaren'de yeniden devam ediyoruz. Bilgi levhası ise Ferrari'deki ve UCS setlerdeki gibi devasa. İkinci yapım kılavuzundan artan parçalar da bu şekilde. İşte karşınızda McLaren P1. Yapım tam 8 saat sürdü ve bütün yapımdan artan parçalar da bu şekilde.
Uzunluğu 59 santim, yüksekliği 14 santim, genişliği ise 25 santim. 7 vitesli şanzıman, süspansiyonları, V8 motoru, ayarlanabilir arka kanadı ve muhteşem açılır kelebek kapılarıyla açılır ve açık kalabilir ön kaputu, klasikleşmiş çantası ve devasa bilgi levhası var. Ama en önemlisi e-mod ve hibrit mod arasında bu kol ile geçiş yapabiliyoruz. Hem yapımı hem de tokluyla bence şimdiye kadarki en iyi Technic Ultimate Süper Araba diyebilirim. Yapınca daha çok beğendim. Rengi de sarı olsun isterdim ama bu renkte bu modele ve McLaren'e çok yakışmış. Kısacası kapı mekanizmasına ve kapılara bayıldım. Arkasını önüne nazaran daha çok beğendim. Stop ledler gerçekten hoş gözüküyor. Lamborghini'de olduğu gibi bu yeni renkte tutarsızlık ben açıkçası görmedim. Ayrıca şimdiye kadarki en sağlam 1/8'lik araç diyebilirim. Hiç esnemiyor. Tek negatif yeri motoru görmek için sabitlenmiş arka kaportayı çıkartmanız gerekiyor. Onu çıkartmak için de iki pimi ve arka kanadı sökmek gerekiyor. Böylelikle artık çıkartabilir ve V8 motoru ve egzoz sistemini görebiliriz. Rengiyle, görüntüsüyle, özellikleriyle ve tabii ki yapımıyla başarılı bir model olmuş. Hediyesine gelecek olursak şöyle çevirdiğimizde bir sağa bir sola şu şekilde dönüyor arkadaşlar. Bu da tamamen teknik parçalarıyla yapılmış. Sadece üzerindeki P1 yazısı sistem parçalarıyla yapılmış güzel bir GVP olmuş. Keşke ülkemizde de verseler. Her zamanki gibi sonuca gelirsek. Hem çok zor olmayan ama dikkat isteyen yapım teknikleriyle, hem özellikleriyle, hem boyutuyla, hem de rengiyle benim çok hoşuma gitti. Yapımın geneli önceki modellere göre daha basit hissettirse de bütün olarak daha sağlam, sıkı duruyor. Lego ve McLaren tasarımcıları model üzerinde gerçekten uğraşmışlar. Açıkçası model olarak daha yeni bir model bekliyordum ama bu sefer Lego bizi şaşırttı. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı yorumu size bırakıyorum. Renk olarak da McLaren için bence uygun ve güzel bir seçim olmuş ama sarı da olabilirmiş.
Peki 2 yıldır yolunu gözlediğimiz bu model bakalım kaç puan aldı? Yapım aşamaları bence kesinlikle onu hak ediyor. Oynanabilirliğe sanki biraz bonkör davranarak 5 verdim. Sıkıcılığa yaparken hiç sıkılmadığımdan ama parça sayısından dolayı 9 verdim. Fiyata 3900 parçaya 450 euro gibi bir ücret ödediğimizden 4 verdim. Tasarım ise tabii ki de 10 puan. Toplamda 50 üzerinden 38 aldı. Bence böyle bir pahalı model için gayet iyi. Sizin de model ve rengi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. İşte karşınızda 2016'dan beri çıkmış 5 modelimiz. Sizce en başarılı, en hoş hangisi gözüküyor? Çok merak ediyorum ve herkesin tercihini yorumlara yazmasını da bekliyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Eğer ilk dördü varsa bu da olmalı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Artık gözler 2026'da. Bakalım 2 yıl sonra hangi marka, hangi model ve ne renk gelecek? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın efendim.